Ölüm korkum var çünkü öbür dünyaya, ahirete inanmıyorum, açık söylüyorum. Mümkün olduğu kadar bir gün daha fazla yaşamak istiyorum. Çünkü sonumuz toprak. Cennete, cehenneme inanmıyorum. Keşke cennet cehennem olsaydı. Buna inanıyorum. Olsaydı ben cehennemi tercih ederdim. Çünkü insanın, havanın ve e, denizin soğuğundan nefret ederim. Cennette bari zebanilerin kaynadıkları kay, kazanda ısınırdım diye düşünüyorum.
Cehennemde.
Bir ailenin, küçük çekirdek bir ailenin e, en büyük oğlu olarak dünyaya geldim. Eğer yaşasalardı on bir kardeş ediyorduk şimdi. Şu anda üç kardeşiz. yedi tanesi yoksulluk hastalıkları, sekiz tanesi yoksulluk hastalıklarından öldü. Veremden, kıtlıktan, kırandan, boğmacadan, nezleden, gripten, kızamıktan, çiçekten, menenjitten öldüler. En çok endişelendiren gelişme, yani bir pandeminin içerisinde yaşıyoruz. Bunu kimse farklı düşünemez zannediyorum. Bir salgın hastalığın pençesinde kıvranıyor toplum. Fakat bizim hükümetimiz, devletimiz bu süreci yönetmekte zorlanıyor. Mesela aşı. Aşı önce kendilerine yaptılar. Bir kere en büyük yanlış bu. Recep Tayyip Erdoğan kalktı aşı yaptı, bir de şovunu yaptı üstelik. En yakıcı sorunu işsizlik. Bizim milyonlarca diplomalı işsizimiz var. Üniversite bitirdiği halde işsiz dolaşan insanlarımız var, çocuklarımız var. Kanımızdan, canımızdan olma çocuklarımız var. Bunun için şu işsizliği yenmedikleri süre içerisinde ben onlara hoş gözle bakmam. Kendi sandıklarını, kendi kasalarını doldurmak için uğraşıyorlar. Gider ayak. Çünkü bundan sonraki seçimde iktidardan olamayacaklarını çok iyi biliyorlar. Bu bir şeydir. Akrebin etrafına ateş yakılınca kendi kendini sokmasıdır. Keskinlikleri, terslikleri de ondan kaynaklanıyor aslında.